Anam koltuğum çıktı. Ne? Aa, arkadaşlar koltuğum çıktı. Ben olsam böyle bir Apache grup görünce atlardım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün eldiven teki nerede? Hepinize merhaba arkadaşlar. Eldiveni alamadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bomba gibi gece gazlamasına karşınızdayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 motorla beraberiz. Arkadaşlar bizi bugün çok sağlam bir gece gazlaması bekliyor. Hazırlanıyorum, eldivenlerimi giyiyorum. Arkadaşlar şöyle eldivenleri giyiyorum. Çok sağlam gazlayacağız bugün. Bomba gibi bir gece gazlaması olacak. Arkadan gideyim ki biraz grubu çekebileyim. Arkadaşlar ekip bomba. Arkadaşlar ses manyak. Deli gibi gazlayacağız arkadaşlar. Çok öne geçtik ama biraz bekleyelim gelsinler. Tünel bitti. Şu çıt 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 sesi arkadaşlar kapşondan geliyor. O yetişelim onlara. Arkadaşlar kanala uzun süredir video atamıyorduk. O videoların bir aydır atamadığım videonun acısını çıkarıyorum şu an.
Yapıştıra yapıştıra. Basa basa, gazlıya gazlıya. Ben ama yine fazla gittim. Arkada kaldılar. Sahilde bomba gibi yapıştıracağız arkadaşlar. Şu an tek isteğim, umarım öyle polis falan denk gelmez. Tünelde polislere, tünel diyorum. Sahilde önümüze atlayan eden trafik polisi olmasın. Sapa sağlam gidelim, sapa sağlam gelelim. Ben normalde grup sürüşlerini seven bir insan değilim arkadaşlar. Çünkü sağdan soldan atlayan, zıplayan, çıkan çok oluyor. Türker'e yakın gideyim. Türker tekerci. Bir teker yapsın çekelim. Aha, trafiği mi kestiler lan yoksa? Oy oy. Arkadan gelen eden önümüze çıkan olmasın. Kendi içimizde kaza yapmayalım. Şu an tek korkum o. Motoru tertemiz yaptım arkadaşlar. Lastiklerine lastik parlatıcısı sürdüm. O lastik parlatıcıları beni biraz korkutuyor şu an sadece. Ya ben motor kullanmayı özlemişim ya. Motor kullanmak bu. Grup çok geride kalıyor. İleride bir yerde yine yavaşlayıp grup beklerim diyeceğim de. Ya bu boş yolda basmayacağız. Nerede basacağız ya? Anam polis olmasın. Geldik zaten incir altına. 2 dakika sonra incir altındayız arkadaşlar. Çok fazla konuşmayı düşünmüyorum videoda arkadaşlar. Ki gece gazlamasının hazını tadını alın. Sesim umarım iyi geliyordur. İlk defa bu mikrofonu deniyorum. Daha önce bu mikrofonu hiç denememiştim.
3 motoruz, diğer motorlar çok geride kaldı. İşte biz de o zaman bunlarla gidelim. Acımam delerim. Ama şu çıt çıt sesi sizi rahatsız ediyor. Sweatshirt'ün bu ipleri oluyor ya. Hatta şuraya koyayım görüntüyü. O ip kameranın açısı da aşağıdaymış işte. İnşallah güzel çekmiştir. Evet, ekip geldi. Arkada gelenler var. O kadar da arkaya kalmayalım bence. Tam var ya, eşkaliz. Trafikçi gelsin önümüze atlasın. Ben olsam öyle bir Apache grup görünce atlardım. Anam, birbirimize giriyorduk vallahi. Kırmızıya yakalandı onlar. Şu R25'in sesi müthiş ya. Hastayım. CBR 250 motor BMW CS3. Of of. Sen de geç arkamdaki kankam. Sen de geç. Geç sen de. Bakalım incir altında bizi bekleyen bekçi, polis, Yunus abilerimiz var mı? Ya çok özlemişim ya. Bu neymiş böyle ya? Ne güzel gidiyorsun sen.
Girişi kaçırmayalım. Ops. Şöyle kenarda bekleyeyim. Sanmam ki ben. Devam devam.
Ne bastık be? <laughs> Güzel be yani. İlaç gibi geldi bak. İlaç.
Devam. Anam koltuğum çıktı. Ne? Aa! Arkadaşlar koltuğum çıktı. Anam birbirimize çarpmadan sapasağlam geldik. Bomba bir sürüş oldu. Arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız şöyle motorumuza da bakayım, kapanış yapayım. Sel harbiden çıktı bu arada, gelirken iyi yolda çıkmadı. Arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.